Efendim hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bugün Tigre'de oynayacağız.
Savaş yalnızca acı getirir.
Geçen maç, evet. Geçen maç alamamıştık ama bu maç aldık inşallah. Hakkımızla böyle alnımızın teriyle çıkarız buradan.
Beklentiler bir gün beni çökebilir.
Tam geleyim de dur bir dakika. Ya change zaten sıkıntı ya valla. Gel kanka gel. Kız gel buraya.
Kanın dökülmediği yerde zaferden bahsedilemez.
Yani işte. Arkadaşlar nasılsınız bu arada, anlatın. Ne var ne yok. Nasıl gidiyor hayat?
Işık düzeninin öncüsü olarak onurlu bir şekilde yönetirim.
Ben bugün çok mutluyum. Çünkü istediğim şeyi aldım. Allah be. Sorun yok dostum.
Biz masumların kalkanıyız.
Bu laf bana bir yerden tanıdık geldi sanki ama. Tamam öyle yaparım. Gel ama koş. Bir dakika.
Gerçek bir şövalye asla öl demez.
Lan! Hayır. Aptalım ben. Malım Tuğba şu an cidden. <laughs> O fiskenin iğrençliği yani.
Yardımına gerçek bir kahraman yetişti.
Ne? Neyse. Mutluyum dedim ya, bir an beynim çalışmayı bıraktı. Şey diyecektim. Ben bugün istediğim şeyi aldım. İstediğim şey de grafik tabletiydi. Yani çizim tableti istiyordum. Onun için yaklaşık Ağustos'un 11'inden beri çalışıyorum. Ve şu an Eylül'ün 21'i.
Ucunda ölüm olsa bile kimse demir irademizi bükemez.
Bence güzel oldu. Öyle düşünüyorum yani. Aldım sonunda. Bu sefer de farklı bir işe girdim.
Her şey imparatorluk için.
Yani bilmiyorum artık ne yapacağız yani. Of, biz bunu kaybedeceğiz herhalde ya. Ben mal gibi oynuyorum çünkü. Of ya, o ulti attığı zaman istediği yere fır diye gidiyor.
Acılar ve kayıplar zafer için ödenmesi gereken.
Ben yapamıyorum ama. Merhaba seni.
Biz ışık karanlığa.
Kar perisi. Aysi misin sen o zaman? Yok ama o peri değil, o cadıydı.
İmparatorluğun olduğu yer benim meskenimdir.
Vallahi Turtle'a gitmem lazım ama ay çok iyi, çok şükür bari onlar halletti de.
Takımın kaplumbağayı katletti. Saldır!
Aslında benim ADC'yi kastırmam lazım ya.
Gerçek bir adam asla saklanmaz.
ADC'yi kastıracağım. Gel kız buraya.
Düşman katledildi. Saldır!
Dur o bir şey yapsın.
Buzlar içinde kalsam bile kalbimin sıcaklığı her daim sizin için olacak.
Allah Allah. Bayağıdır oynamıyorum. Çünkü aynı zamanda şey.
Bu çekiç büyük bir savaşçının en değerli mirasıdır.
Gerizekalı mıyım ya? Çıldırtacağım. Kendi kendimi çıldırtacağım. Şimdi çıldırmak üzereyim.
Zafer naralarıyla birlikte ileri!
Yok yok yok.
Karanlığa yer yok!
<laughs> Ya önceden yanındayken alıyordu, şimdi niye almıyor?
Düşman kendini aştı. 2'de 2. Saldır! İnancımız her karanlığı aydınlatacak.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Şu an çıldırmak üzereyim. Cidden. Kanka onluk bir şey değil bence, ben şu an çok kötüyüm.
Eline sağlık.
<laughs> Eline sağlık.
Vatanı savunmak gerçek şövalyelerin görevidir.
Bunlarla seni var ya bitireceğim.
Savaş büyüsü bekle. Kuleniz yıkıldı. Bu çekiç büyük bir savaşçının en değerli mirasıdır.
Şey fiskem yok.
Savaş büyüsü beklemedi.
Işınlan. Dur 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 dostum dur.
Karanlığa yer yok! Bir düşmanı
Vallahi özür dilerim. Ben canı azaltayım diye şey yapıyordum. Özür dilerim. Özür dilerim.
Kaplumbağada toplan. Vatanı savunmak gerçek şövalyelerin görevidir.
Bilerek olmadı. Ha bu arada o grafik tableti aldım çünkü ben oyun yapımcısı olmak istiyorum.
Beklentiler bir gün belini bükebilir.
Ve bunun içinde gel gel. Kanka koş. Bir tane vursana.
Ben gidiyorum, Allah'a emanet ol.
İnancımız her karanlığı aydınlatacak.
Ben bir aşağı gideceğim. Heh, demem o ki ben oyun yapımcısı olmak istiyorum. O yüzden tek bir tane oyuna bağlı kalmayalım bence. Yani hep aynı şeyleri de oynamayalım diye düşündüm. Yani bir değişiklik olsun.
Işık düzeninin öncüsü olarak onurlu bir şekilde yönetirim.
Farklı şeyler de oynasam bence daha güzel olur. Geliyorum. Bir de bize söyle bakalım aynısını.
Zafer naralarıyla birlikte ileri!
Hadi topla. Koş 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 koş.
Acılar ve kayıplar zafer için ödenmesi gereken bedeller.
Ay yukarıda şey. Wow. Wow mu? Enteresan bir şeyler söylemeye başladım şu sıralar ya. Yorgunlukla ne yapacağımı bilmiyorum. Dur geliyorum. Dur geliyorum. Koşuyorum dur. Ya o gitmeseydi aslında. Alabilir miyim ki? Ananı satayım. Ultiden çıkarttım onu. Onu şeyinden çıkarttım. Yeteneğinden. Abi. <laughs> Var ya çok az kalmıştı ya. Wow. Ah be. Bir tane vursa aslında o minyon şu işarete şuradakine tıklasa Melis o şey şu kızı da öldürmüştü. Geliyorum ya.
Kanın dökülmediği yerde zaferden bahsedilemez. Karanlığa yer yok.
Kanka daha ben sana ne yapabilirim ki anlamıyorum ya.
İmparatorluğun olduğu yer benim meskenimdir.
<sighs> İnşallah her şey yolundadır. Ve inşallah bunu ikinci defa falan söylüyorumdur.
Gerçek bir adam asla saklanmaz.
Üç olmamıştır. Yorumlarınızı merak ediyorum. Bir öneriniz varsa lütfen yazın.
Düzeninin kendisiyiz. Son damla kanımıza kadar savaşmaya devam.
Aa, bizim bloğumuzu almış. Mikrop.
Ne oluyor kanka tam olarak şu an?
Ucunda ölüm olsa bile kimse demir irademizi bükemez.
Helal.
Gerçek bir şövalye asla öl demez.
Hey kız benim arkadaşım. Defol git. Gel vur hadi. Hı. Gel hadi gel gel koş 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 koş. Geliyorum.
Karanlığa yer yok.
Tüm takım izliyorsunuz. Ya biraz işte bu takım şeyinde dinlemek lazım arkadaşları. Ya geldiler bak, seninle birlikte öldüler. Zırdeli.
Masumların kalkanıyız.
Bunlar herhalde arkadaş. Çünkü biz de...
Savaş yalnızca acı getirir.
Aa.
Toplan, geri çekil.
Ah be.
Düşman seri katile bağladı. Düşman ezip geçiyor. Düşman 2'de 2 kuleniz saldırı altında.
La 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 la. Abi biz yanlış zamanda girdik bak. Geçen maçı da kaybettik. Şimdikini de kaybediyoruz gibi.
Kuleniz saldırı altında.
O yüzden biz biraz bir lig kasmak için en azından biraz beklememiz lazım. Şimdi
Yardımına gerçek bir kahraman yetişti.
mesela Lala yine bir canla kaçtı.
Savaş yalnızca acı getirir.
Hoş geldin oğlum.
Hoş buldum hanımefendi, ne yapıyorsun?
Kayıttayım.
Ne?
Kayıttayım.
Hı.
Sıkıntı yok.
Aa, gelemez misiniz? Gelemez misiniz? Kimse yok. Yok ya, ben dolaşım zaten önceki şeyden kalmış, Florin alıyorum diye şey yaptım da. Florin'i de düşürmüşler zaten. Biz başka bir şey bulalım bana. Başka bir şey alayım. Evet, bence ben biraz bekleyeyim. Böyle bir ay falan geçsin. <laughs> Yoksa ben Epic'ten çıkamayacağım. Neyse olsun. Bugün de böyle olsun. Yine kaybettik ama yapacak bir şey yok. Kazanmanın değerini anlayabilmek için kaybetmek gerekir. Olsun. Hiç, hiç, hiç sıkıntı yok Kemal Bey. Yani. Kız bu saç mıydı? Ben onu miğfer falan zannediyordum. Ay yavrum kaç yıldır oynuyoruz da ne oynuyoruz. Neyse arkadaşlar. Durum bu şekilde. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.